Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Gönül Yolu isimli modeli çalışacağım arkadaşlar. Modelimiz gelin yelekleri, anne yelekleri, çok şık bir model. Şimdi bunu sizinle birlikte çalışacağım. Şu arasındaki modeli ben bu şekilde bir su yolu gibi bir model döşedim. Siz istediğiniz şekilde istediğiniz tarzda modeli yerleştirebilirsiniz. Yani bu ara model, modelle birlikte değil. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. E, modelimiz on iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben size şimdi e, iki model üzerinden anlatacağım. İki modeli, iki model için arkadaşlar on iki, yirmi dört artı devam ilmeği olmak üzere şöyle dört de devam ilmeği, birer de kenar ilmeği olmak üzere şöyle otuz bir ilmek başladım. Ve e, lastik isteyen bir model arkadaşlar. Şöyle aşağıda e, bir ters bir düz lastik olarak da lastiğimi ördüm. Şimdi modelimin ayrıntılı anlatımını yapacağım. Bu modelimi e, angora iple ördüm arkadaşlar ve e, üç buçuk numara üç buçuk numara şişle ördüm ve duruş, duruşu bu şekilde. Şimdi normal kalınlıkta bir ip, tekrar üç buçuk numara şiş kullanıyorum. Ve modelimin yapımına, altına lastiğimi ördükten sonra yapımına başlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ördüm. Bir doladım. İki tane ters olarak şu şekilde iki ilmeğimi şu şekilde kestim. Ve bir ters ördüm. Bu şu yandaki kenar e, kenardaki devam e, modelim arkadaşlar. Şimdi modelimi yerleştiriyorum. sekiz tane düz örüyorum. sekiz tane düz ördüm. Şimdi tekrar ara modelim için bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum. İki tane ilmeğimi ters olarak şöyle kesiyorum. Ve bir tane ters örüyorum. Bu aradaki e, ara modelim sekiz tane düz örüyorum. sekiz düz ördüm. Bir tane ters örüyorum. Bir doladım. İki tane şu şekilde ters kesiyorum. Bir tane ters örüyorum ve şöyle kenar ilmeğimi de bu şekilde ördüm. Şimdi modelimin arka sırasında bu ara modellerimiz e, alış yönleri farklı olacak arkadaşlar. Şimdi burada bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum.
İki tane kesiyorum ve bir örüyorum. Ön yüzde ters örüyoruz, arka yüzde düz örüyoruz. Şimdi sekiz tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak örüyorum. Tekrar geldim. Bir tane düz örüyorum. İpimi doladım. İki ilmeğimi düz olarak kesiyorum ve bir tane düz örüyorum. Ara ilmeklerim ön yüzde ters olarak yapılacak, arka yüzde düz olarak yapılacak. Tek e, farkı bu arkadaşlar. Arka yüzde modelim normalde ters olarak ilerleyecek. Tekrar bir düz ördüm, bir doladım, ikisini kestim, bir düz ördüm ve kenar ilmeğim. Arkadaşlar ön yüzde e, şu e, ortadaki ara ilmeklerimi ters yapıyorum, arka yüzde düz yapıyorum. Tek farkı bu. Tekrar bir tersim var, doladım. Şu iki ilmeğimi ikisini birlikte kesiyorum ve ters örüyorum. Tekrar bu şekilde sekiz tane düz örüyorum. Aynı birinci ve ikinci sıranın tekrarıyla beş altı sıra yapıyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim şuradan. Şu şekilde ilerliyorum. altı sıra yapıyorum. yedinci sırada e, modelimi tekrar e, yerleştirmek için tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde altı sıra ördüm. Ördüm, modelimi ilerlettim. Şöyle e, ara modellerim iyice belirginleşti. Şimdi e, modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzde ters yapıyorduk kenar işlemlerimizi. Bir tane ters ördüm, bir doladım, iki kestim ve bir ters ördüm. Şimdi burada düz olan e, dört tane ilmeğimiz var. Dördüncü ilmekle üç ve dördü şu şekilde önden alıyorum. bir ve ikinci ilmeği sağ şişime alıyorum. Şu şekilde ilmeklerimi yerini değiştirip düz olarak örüyorum. Şöyle üç ve dördü aldım. Sağ tarafa geçirdim. bir ve ikiyi sol tarafa geçirdim. Şimdi sondaki yedi ve sekizinci ilmeği şöyle arkadan alıyorum. Öbür diğer iki ilmeği tekrar sol şişime geçirdim. İlmeklerimi bu şekilde yer değiştirerek düz olarak örüyorum.
Yani sağa sola böyle e, ilmeklerim açıldı. Şimdi ters örüyorum. Bir doladım. Bir kestim ve bir ters. Şimdi ara ilmeğimi de ördükten sonra tekrar şöyle üç ve dördüncü ilmeğimi önden alıyorum. Bunların yönleri önemli arkadaşlar. Yer değiştirip düz olarak örüyorum. Şimdi sondaki iki ilmeği arkadan alıyorum. Şöyle beş ve altıncı ilmeği önden alıyorum. Şu şekilde yer değiştirip tekrar düz olarak örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir doluyorum. Bir kesiyorum. Ters ve kenar ilmeğim. yedinci sıramı da bu şekilde tamamladım. sekizinci sırada e, bu modeli ördüğüm yerleri ters olarak örüyorum. Şu ara e, modellerimi ara modellerimi de düz olarak örüp ön yüzde tekrar buluşuyoruz. Şimdi arkadaşlar modelimin dokuzuncu sırasındayım. Modelimin görünüşü şu şekilde. Şimdi küçük petekler oluşturacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters örüyorum. Bir doluyorum. Şu şekilde iki ilmeğimi ters olarak kesiyorum ve bir ters ilmeği ördükten sonra tekrar e, modelimin olduğu yere geldim. İkinci ilmeği şu şekilde önden alıyorum. Birinci ilmeği arkadan alıp yer değiştirip şu şekilde düz örüyorum. Şimdi arkadaşlar dördüncü ilmeği arkadan alıyorum. Şöyle üçüncü ilmeği önden geçirip şu şekilde düz örüyorum. Tekrar buradan ikinci ilmeği şöyle önden aldım. Yerlerini değiştirdim ve düz ördüm. Şimdi sondaki ilmeği arkadan alıyorum. Bu şekilde yerlerini değiştirip düz olarak örüyorum. Baştan biraz karışık gelebilir ama mantığını anlayınca oldukça basit bir model. Ters ördüm. İpimi doladım. Tekrar aradaki kesimimi yaptım ters olarak ve bir tane ters ördüm. İkinci model için şimdi tekrar ikinci ilmeğimi şöyle Yerlerini değiştirdim ve bunları düz olarak ördüm. Şimdi arkadan alıyorum. Şöyle ilmeğimi önden geçirip arkadan değiştirerek şu şekilde ördüm. Tekrar ikinci peteğim için şöyle ilmeğimin birini önden alıyorum, birini arkadan alıyorum arkadaşlar. Hep ikinci ilmeklerimin yeri değişiyor. Pardon, burada bir tane düz öreceğiz. Değiştirdiğimiz ilmeği. Şimdi düzümü ördüm. Şimdi ilmeği, ikili ilmeğin birini arkadan birini önden alıyorum. Şu şekilde yerlerini değiştirdim. Ve kenardaki ara modelim bir ters ördüm. İki tane ters olarak kesiyorum. Bir ters ve kenar ilmeğim. Bu şekilde e, modelimi yaptım. Arka sırada ara modellerimi düz, e, şu normal modelimi de ters olarak örerek tekrar şişimizin başında buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi on birinci sıradayım. Gördüğünüz gibi şöyle ufak peteklerimiz oluşmaya başladı. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Bir tersimi örüyorum. Bir doluyorum. İki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Ve tersimi ördüm. Şimdi arkadaşlar burada bu sefer şöyle petek modeli vereceğimiz için yönlerini farklı değiştiriyoruz. Bu şekilde ördüm. Şimdi ikinci ilmeği de önden alıp değiştiriyorum. Şöyle bakın, bir petek görünümü oluştu ilmeklerin yerini değiştirdikçe. Arkada ikinci ilmeğimi arkadan takıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Bu şekilde. İkinci ilmeğimi de şöyle önden alıp bu şekilde peteğimi oluşturdum. Şimdi bir ters, bir dola, bir kesim ve bir ters olarak da aradaki e, geçiş modelimi yapıyorum. Tekrardan ikinci ilmeğimi arkadan alıp şöyle yerlerini değiştiriyorum. Bu sefer önden alıyorum. Peteğimi oluşturmak adına aynı işlemi tekrar ikinci ilmeğimi arkadan alıyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi önden alıyorum.
Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Modelimin görünümü bu şekilde gözüküyor. Arka sırada ördükten sonra tekrar şişimizin başında buluşuyoruz. Şimdi on üçüncü sıradayım arkadaşlar. Küçük peteklerimiz oluştu. Şimdi bu iki sıranın tekrarını yapacağız. Bir petek daha oluşturacağız. Şu şekilde kenardaki ara modelimi örüyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci ilmeğimi önden alıp şöyle yerlerini değiştirdim. Şimdi ikinci ilmeğimi arkadan alıp şöyle yerlerini değiştirdim ve peteğin ilk bölümünü bu şekilde, yani ilmeklerimi yanlara açarak peteğimin altyapısını oluşturuyorum. Şimdi önden aldım. Önden aldığım zaman ikincisini de arkadan alacağız arkadaşlar. Şöyle hep ikinci ilmekler üzerinden çalışıyorum. Şu şekilde yaptım. Ara modelimi de ters ördüm. Bir doladım, iki ters kestim ve bir ters ördüm. Şimdi tekrar ikinci ilmeğimi şöyle önden alıp yerlerini değiştirip düz örüyorum. Şimdi arkadan alıyorum. Bu şekilde yerlerini değiştirdim. İkinci ilmeğimi tekrar önden alıp ilmeklerimi değiştirdim. Şimdi arkadan alıyorum. Ve bu şekilde peteğimin ilk bölümünü yapıyorum. İkinci bölümde de peteğimi toplayıp iki tane petek oluşturacağım. Arka sırada da tekrar e, kenarları düz olarak örüyoruz. Şu ortaları ters olarak örüp şişimizin başında buluşuyoruz. Şimdi bir üst sıradayım. Peteklerimin üstünü kapatacağım. Ara ilmeğim, ara modelimi ördüm. Şimdi dikkatli bakarsak peteklerimiz sağ ve sola açıldı. Şimdi bunları tekrar ortada birleştireceğiz. İkinci ilmeğimi şöyle arkadan alıyorum. Şöyle ilmekleri yakınlaştırdım. Şimdi ikinci ilmeğimi önden alıyorum. Birini önden alırsam birini arkadan alıyorum. Bu şekilde peteğimi birleştirdim. Tekrar arkadan aldım.
Düz ördüm. Şimdi önden alıyorum ve düz örüyorum. Bu şekilde peteklerimi birleştiriyorum arkadaşlar. Bir ters ördüm, doladım. İkisini birlikte kestim ve bir ters ördüm. Tekrar gösteriyorum burada. Burada arkadan aldım. Peteğimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi önden aldım. Bu şekilde tamamladım. İkinci peteğime de aynı işlemi yapıyorum. İlmeklerimi düz örüyorum. Şimdi bunu önden alıyorum. Bu şekilde de sıramı tamamlıyorum. Artık modelimizin son sırasına geldik. Son sırasında da e, modelimizin birinci modeli tamamlamış oluyoruz. Şimdi modelimin son sırasındayım. Ara ilmeğimi örüyorum. Ön yüzde ters örüyoruz. Arka yüzde düz örüyoruz. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Şimdi tekrar şu şekilde modelime geldim. Bu sefer şurada yaptığımız işlemi üstte tekrar yapıyorum. Şu üç ve dördüncü ilmeğimi önden alıp ilmeklerimi şu şekilde yerini değiştiriyorum. İlk başlarken ki yaptığımız işlemi tekrar yaparak modelimizi bitiriyoruz. Şimdi şu son iki ilmeğimi arkadan alıyorum. Yerlerini değiştirip bunları düz örüyorum. Bu şekilde modelimi kapattım. Aradaki ara modelimi örüyorum. İkinci model üzerinden bir daha gösterelim. Şu üç ve dördüncü ilmeğimi önden aldım. Şöyle yerlerini değiştiriyorum. Şimdi şu son iki ilmeğimi arkadan alıyorum. Yani bu ortadaki dört ilmek e, yanlara açılacak arkadaşlar. Biri sağa biri sola açılacak. Bunların yönlerini takip edersek yani e, şişin ne taraftan e, ilmekleri değiştireceğiz daha kolay olacaktır.
Evet, modelimizin son sırasında yaptım. Şimdi arka sırada ters örüyorum. Tekrardan başa dönüyorum. altı sırada şu şekilde e, altı sıra düz örerek ara ilmeklerime devam ederek ikinci model için e, tekrar e, bir ortam oluşturacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, modelimi tamamladım. İlk altı sırayı tekrardan burada tekrarladım. Yan e, ara modellerimiz aynı şekilde ilerledi. Burayı düz olarak ördüm. Şimdi ikinci modelim için altyapımı oluşturdum ve bu şekilde aynı e, burada yaptığımız gibi ilmekleri değiştire değiştire e, modelimizi yerleştireceğiz. Yani modelimiz şöyle olacak arkadaşlar. Oldukça e, şık, e, kolay bir model. E, şu peteklerin yer değiştirmeye e, ilmekleri anlayınca oldukça kolay bir model. Bu şekilde e, modelimi böyle böyle ilerleyerek devam ettirebilirsiniz. İsterseniz de e, şu arayı biraz uzatıp çapraz da yapabilirsiniz. Yani bu arayı biraz uzatınca şuraya koyup daha sonra e, buradan diyelim şu arayı uzattık. Yanlarda model var. Şuraya yaptık. Şuraları uzattık. Böyle çapraz kafanıza göre de e, modeli değiştirebilirsiniz. Yani daha e, çapraz şekilde de yapabilirsiniz. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram ve Pinterest hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.